Ülkemizin en problemli günlerinde böyle bir konuyu konuşmak yanlış olabilir ama Silivri'ye erkenden gitmek istemediğim için öncelikle konuşmamız gereken konu var arkadaşlar. Biz yaşıtımız olarak konuşacağımız konuları konuşalım. Önce introyu alalım. Ne bu konular? Oyunlar neden ikinci, üçüncü seri olarak aynı mekanikleri sunarak farklı bir hikayede çıkıyor? Ve Türk oyuncular olarak bu hikayeyi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bu oyun anlayışından rahatsızım arkadaşlar. Çünkü God of War dört, God of War Ragnarok, Marvel Spider-Man bir, Spider-Man iki. Yani bu oyunlar ne kadar güzel olsalar da artık hep bir sonraki seriye aynı mekanikleri çıkarttıkları için bizim içimize artık bir korku verdiler ve ben artık bunlardan eğlenmiyorum. Bardağa taşıran son damla da Death Stranding iki oldu. İsmini tam doğru telaffuz ettim bilmiyorum. Bu oyunda aynı birinci oyunun mekaniklerini taşıdı. Ve hatta hikayesel olarak biraz değişikliğe gitti. Onun dışında her şey aynıydı. Ama bu oyunla alakalı yani direkt eleştiri yapamayacağız. Çünkü bu oyunda şimdi ikinci serisini çıkarttı. Hemen de bu oyun üzerine abanamayız. Ama tekrar söylüyorum. Artık biz bir oyun tuttuktan sonra üzerine üç dört seri çeken oyunlardan biz bıktık arkadaşlar. Bu videoyu bu yüzden çekiyorum. Şimdi bu oyunlar arasında nasıl farklar var? Öncelikle God of War'ı konuşalım. God of War dört harika bir oyundu. Savaş mekanikleri oldukça muazzamdı. Bloklamayla böyle rengarenk bir desende çok iyi bir resim çizermiş gibi aksiyonu çizdiler. Ve gerçekten muazzamdı. Boss savaşları, oyunun başındaki müthiş o Baldur boss'u gerçekten harikaydı. Ama bunlar ne kadar harika olursa olsun seriyi kurtarmak için dört beş tane oyun çıkartmanıza gerek yok arkadaşlar. Bir sonraki iki oyundan sonra mekaniği yenileseler yeter. Ben mesela God of War Ragnarok'a da razıyım. Hani orada da yine aynı mekanikleri kullandılar. Hikaye değişikti sadece. Aynı mekanikleri kullandılar. Biraz da üzerine runic munik eklediler. Ben zaten bu işi sonuna kadar anlatırım, saatlerimizi alır. Dediğim gibi yani God of War Ragnarok'tan sonra şimdi yeni çıkacak God of War oyunu için benim korkularım var. Neden? Abi siz bu oyunu nasıl çıkartacaksınız? Çok merak ediyorum. Eğer yine aynı blok, işte biz tabii bahsettiğim şey blok şeyi değil. Yani o gameplay var ya, yani biliyorsunuz hepiniz God of War'ın gameplay'ini. Hepiniz hakimsiniz. Şimdi o gameplay'i yine aynı şekilde kullanırlarsa ben harbiden sinirlenirim yani. Çünkü yani abicim insanlara yeni bir şey sunmuyorsun ki sen. Marvel Spider-Man ikiyi oynadım ben. Hiç. Abi hiçbir şey değişik değil ki. Bu ne oğlum? Hiçbir şey değişik değil. Tabii bunlardan şikayetçi olacak durumda değildik. Neden şikayetçi değildik? Güzeldi hikayeleri, fena değildi. O ortalamanın üzerindeydi. Ama şimdi geldik Death Stranding ikiye. Peki Death Stranding iki şimdi bu hikayeyi bize sundu. Oynanışı da sundu. Herkes aynı şikayette. Tabii beğenildi. Bunda problem yok değil mi? İkinci seri beğenilebilir. Ama üçüncü seride, dördüncü seride de korkumuz. Benim burada konum Death Stranding iki değil. Burada konumuz oyunların güzel mekaniği tutturup üç, dört, beş seri üzerine eklemesi. Umarım bu oyunlar üçüncü veya dördüncü seriden sonra umarım Kendilerine yeni bir gameplay alırlar ve almaları lazım. Çünkü bir süre sonra artık o tokluk hissi gidiyor. Ve gittikçe diyorsun ki biz ne oynuyoruz? Ben mesela God of War Ragnarok'un sonlarına doğru, hatta God of War Ragnarok'ta ben bunu fark etmedim. Ben God of PlayStation beş aldım ben yeni. God of War dört yüklüydü. Dedim bir deneyeyim dedim. God of War dört nasıl hissettirecek hani şimdi God of War Ragnarok'suz. Oğlum hiçbir eksiği yok ki oyunun. Oyun her şeyi sadece biraz daha farklı mekanikle sunmuş zaten bize. God of War Ragnarok'un o hani asıl e, savaş kombosuna koyduğu özellikleri oyuna dağıtmışlar God of War dörtte. Yani dedim, yani sözüm o ki ikinci ve üçüncü oyun saçmalığı gittikçe bozulmaya başladı. Yeni bir gameplay'i seçmeliler. Eğer yeni bir oyun yapıyorsanız yeni bir yeni bir gameplay seçin. Mesela ben Witcher üçten sonra Witcher dört çıksa mesela, atıyorum şimdi aralar çok mesafe var ama hadi diyelim Witcher üç tutturdular. Witcher üçü aynı God of War gibi yapım zannedelim. E, aldı üç, dört, beş yaptı. E, hepsinde aynı Geralt, hepsinde aynı gameplay'de savaşıyor. Ya ben bu oyuna söverim işte. Bu oyun sövülmelik oyundur. Şimdi oyunlarda bu durum bayağı hmm, gitmeye başladı. Yani gittikçe herkes eline aldı. iki üç seri devam ettiriyorlar. Aynı mekaniklerde. Metro Exodus mesela bu serilere çok güzel bir örnektir. Oyun kendi bir sonraki hamlede, bir daha bir sonraki hamlede sürekli geliştirdi Metro. Metro'ya helal olsun. Geliştirdi kendini. Mesela Batman Mesela Batman serisine de tebrik ederiz. Batman de kendini her oyunda geliştirdi. Ama bu aynı mekaniklerde aynı şeyi sunan oyunları sayacak olursak Assassin's Creed bu sürede başa gelir. Yani Assassin's Creed'i bu sürede alırım. Listenin başına koyar. Bolca Assassin's Creed'e küfür ederiz. Tabii <laughs> etmeyelim. Ubisoft'u biliyoruz zaten. Son üç dört oyunu aynı yaptı. Assassin's Creed Origins'te aldı kendi mekaniklerini. Aşağı yukarı bir R P G mekaniği ürettiler ve ondan sonra bu üretkenlikle beraber hiç durmadan devam ettiler. Aynı, aynı, hiçbir değişiklik yok. Sürekli bize aynı oyunu satıp satıp durdular. Ben Assassin's Creed Valhalla'yı yüzde yirmi oynadım. Assassin's Creed Odyssey'yi bayağı oynadım. Assassin's Creed Origins'i biraz az oynadım. Bu bahsettiğim üç R P G türü oyunu oynadıktan sonra hemen dedim ki Assassin's Creed Shadows'a başlayacağım. Assassin's Creed Shadows'u bilgisayardan aldım. Çıktıktan üç gün falan sonra açıp oynamak istedim ve gerçekten oynadım. Ee, oyunun yüzde kırkına geldim ve şunu fark ettim. Oğlum Assassin's Creed Odyssey'de ne yaptıysam aynısını yapıyorum. Aynısını yapıyorum lan, hiçbir değişim yok. Hikaye desem yerlerde esiyor. Hikayeye hiç özenmemişler. Ubisoft'un bu son dönemdeki şeyini de anlamıyorum. Kardeşim yani hikayeye neden bu kadar özenmiyorsun? Yani hikayeye hiç özenmiyorlar var ya, hiç karakterlere, yani hadi o zenci Japon olayına girmeyeceğim. Şimdi burada videomuzun konu Assassin's Creed değil. Ama baktığın zaman yani neden bu işe kalkışıyorsunuz abicim? Yani üç dört oyunu aynı seride, aynı R P G türünde yapmışsın ve mekanikleri bile değiştirmemişsin ya. Abi açın izleyin Assassin's Creed Valhalla. Eivor önceki iki Assassin's Creed'deki hareketleri yapıyor. Bahsettiğim şey tırmanma mekanikleri değil. Yürüyüş aynı, aksiyon aynı, vuruş hissi aynı. Lan hatta ben şöyle bir şey sezdim. Assassin's Creed Valhalla Shadows açtığım, hatta Shadows biraz daha bunu düzeltmişler. Ama Assassin's Creed Valhalla'da bitiriş animasyonu hep aynı lan.
Oğlum bir tane değişik bitiriş animasyonu yok lan. beş tane altı tane bitiriş animasyonu koymuşlar. Bu kombatla yıllarca millete beş yıl bile yok arada. iki üç yıl arayla Assassin's Creed çıkartıyorsun ve beş tane Assassin's Creed'i milletin ağzının içine sokuyorsun. Bir de çıkartırken öyle bir reklam yapıyorlar ki işte bak nasıl bir Assassin's Creed çıkarttık. Of müthiş, aman Allah'ım. Oğlum ne oluyor lan? Yani bir tane de insan çıkıp demiyor yani. Ben, ben yayıncıları izledim, açık konuşayım. Yayıncılar Assassin's Creed Shadows çıkmadan önce bir iki tane arkadaş da izledim internetten. Bazı büyük abilerimizi de izledim. Hepsi Assassin's Creed Shadows'la alakalı aslında olumlu yorum yapmayacaklardı ama ne yaptılar işte. Sırf <laughs> Ubisoft'a biraz ayıp olmasın diye oyun hakkında iyi konuştular ama ben fragmanı izlediğimde bile Assassin's Creed Shadows'un ne mal olacağını anladım. Ne mal olacağını anladım. Oyunun gizliliği bayağı iyiydi Assassin's Creed Shadows'un. Kombatı daha da iyiydi. Ama dediğim gibi bunlar önceki mekanikleri sunduğu için, yani önceden de mekanikler olduğu için bir şey ifade etmiyor. Sadece Japon teması getirmişsin. Bir de büyük bir samurayımız var. Biraz ayı gibi hissettiriyor. Biraz daha hayvan gibi can getiriyor. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de ne kadar kombatın hayvan gibi olursa olsun oyun hala level muhabbetiyle çalışıyor. Leveli büyük düşmanlara hiçbir halt yapamıyorsunuz. Hiçbir halt yapamıyorsunuz. Yani biz Assassin's Creed'den şu an ne bekleriz? Açık konuşayım. Ben Last of Us Part iki oynadığımda, R D R iki oynadığımda o yakın dövüş hissi var ya, hani oyunlarda o yakın dövüş hissi, yani düşmanı paramparça ediyorsun, kafasını parçalıyorsun, duvara çarpıyorsun falan. Hani interaktif bir öldürüş, bitiriş animasyonu var. Bunu Assassin's Creed kendisine entegre etse oyun uçar. Oyun kaç milyon satar. Ama bunu yapma şeyleri yok mu? Var. Yapabilirler. Yapmıyorlar. Çünkü Ubisoft çok son yıllarda çok beleşe kaçan bir firma. Çok beleşe kaçıyor. Çok oturduğu yerden. Zaten Star Wars Outlaws'ı gördük arkadaşlar. Yani acayip iğrenç bir şeydi. O ne oğlum öyle, Star Wars'a ihanet. Oyunun temel mekaniklerine ihanet. Onu kim yaptı ya? Berbat ya. Yani Ubisoft'u burada konuşsak akşama kadar çıkamayız arkadaşlar. Ubisoft yani iğrenç bir yere bürünmüş durumda yani. Çok kötü. Neden Ubisoft böyle yapıyor? Arkadaşlar bilemiyoruz. Sebeplerini biz bilemiyoruz. Ben hiç öyle internette açıp Ubisoft neden böyle diye yazmadım. Ama ufak ufak satış, satılma hikayeleri geçiyor etrafta. Tencent'e mi ne satılmış? Hatta yüzde bir ellisini mi ne satmışlar öyle diyorlar. Bilemem ben onları. Dediğim gibi burada şikayetimiz oyunların aynı seride aynı gameplay'de çıkması. Sadece hikayenin farklı olması. Ve hatta bazen bunu ellerini yüzlerine bulaştırmaları da bu işin içinde var. Yani kötü arkadaşlar bu. Neden böyle bir şey kalkışalım ki yani? Adam akıllı yapın şu işi yani. Neyin, neyini giriyor size, anladın mı? Yani bu gameplay'i Türk oyuncular şimdi bu Death Stranding iki ile alakalı pek iyi konuşmam bir şey. Onları açıklamak babında bu videoyu çektim. Çünkü insanlar bunları bilmeli. Death Stranding iki neden böyleydi? Biz Death Stranding iki kötü olduğunu ben düşünmüyorum. Ama hep aynı türde bu gameplay çıktığı için hani bir sonraki oyuna da aynı mekanikleri aktardıkları için herkes şöyle oldu. Doğru be. Yeter be. Bu ne oğlum ya? Yine mi aynı oyunu oynuyoruz?
Edasına kapılıyorlar ve bu konuda haklılar. İşte bu yüzden bu videoyu çektim. Arkadaşlar haklısınız. Biz zaten dediğimiz gibi oyunlar çok pahalı. Gittikçe zam geliyor. Zaten şu geçen günlerde üç bin dört yüz elli liraya çıkmışken şimdi oyuncuların böyle bir eleştiride bulunması çok doğru. Gerçekten çok. üç bin dört yüz elli liralık tam bir fiyatın üç katını veriyorsun. seksen beş dolar bir şey ödüyorsun ve aldığın oyun abi Death Stranding iki bin on dokuzda aynı. Nasıl lan? İşte arkadaşlar benim eleştiri yaptığım konu bu. İnsanlar neden bu oyunu tekrar alsınlar, anladın mı? Mesela Final Fantasy yedi The Remake, Final Fantasy yedi Rebirth, arada dağlar kadar fark var. Açın arkadaşlar ya. Dağlar kadar fark var. Yeni iki tane grup kombosu eklenmiş. Üstüne kendi başına bir sürü vuruş edebatı eklenmiş. Cloud'un bir sürü atıyorum orada genişlenmiş. Final Fantasy yedi Remake'ten farklı şeyleri var. Ben mesela Final Fantasy yedi Rebirth'ü çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Ama ona da yeter demeyi biliyorum. Çünkü bir sonraki seride Final Fantasy üç çıkması lazım şimdi. Final Fantasy yedi Rebirth de gitti. Şimdi ikinci, şimdi seri üçe böldüler ya. Şimdi o üçüncü oyun gelmesi için daha güzel bir gameplay bekliyorum. Ve Final Fantasy'yi yapan Square Enix gerçekten işini bilen bir firma. Umarım yaparlar. Bu dediğim eleştiriyi değerlendirip umarım üçüncü oyuna daha güzel bir mekanik getirirler. Çünkü dediğim gibi mekanikleri tazelemezsen güzel olmuyor. Zaten Assassin's Creed bu eleştirileri neden aldı yıllarca? Sebep bu arkadaşlar, yani olmamalı bu. Öf, evet, oyunları da en azından açıklamış olduk arkadaşlar. Bu oyunların yine hep aynı aynı mekaniklerle farklı hikayeleri çıkmasına bir eleştiriydi. Death Stranding ikinin sevilmemesi sebebi işte bu arkadaşlar yani. Aynı, baştan anlatmama gerek yok herhalde. Aynı gameplay'in farklı şekilde farklı hikayeyle sunulması. Death Stranding iki yoksa bir sinema filmi gibi, gerçekten bir Hollywood'un böyle en üst, hani Christopher Nolan'ın çektiği filmlere benziyor yani. O kadar muazzam bir sunum şekli var. Ben bütün zaten Kojima'nın herhalde bir <laughs> neydi, fanboy olduğunu biliyoruz herhalde. Bütün oyuncuları toplamış. Ben zaten ilk sevdiğim Soysuzlar Çetesi'ndeki abla, The Walking Dead'teki Darly abi. Yani bunları gördüğüm anda ben zaten dedim ooo ne oluyor lan burada falan filan. Dediğim gibi işte yani olay burada bitiyor arkadaşlar. Olay burada bitiyor. Yani tamamıyla mesele bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Death Stranding'in olayında eleştirilerin neden Türkiye'de iyi gitmediğini de açıklamış olduk. Mevzu bu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.